Kuş. Son tahlilde değil mi? Nereden hani geldi çıktı dendiğinde e, yani yarasaların kanatlarında bulunan bir şeymiş şu yeni bulunan e, virüs nedir ama yarasanın e, bedeninde bir şey. E, yani yarasalar arasında bir salgın, hastalık sebebi şey olmuyor. İnsana e, intikaliyle birlikte insanın e, yani bünyesi için e, böyle bir şey öldürücü bir e, tehdide dönüşüyor ki işin o tarafında e, Allah'ın insanı rızık olarak seçmediği bir şeyi yemeye kalkmanın e, bir şeyi de var, e, bedeli de var. O, o bakımdan işin o kısmında hani şeriatsızlık, e, hani vahiysizlik, hani sadece şeriatı vahyi dinlemeyen için değil, herkes için, bütün insanlık için bir şey, tehdit, bir bela.
Tehdit.
Yani onu da işte aslında görüyoruz. Yani e, yani Kur'an'da e, yani yani insan için bir rızık olarak belirlenmediği gibi e, yarasa, yani Kur'an'daki tarif içerisinde insanın yememesi gereken e, bir mahluk niteliğinde e, olduğu gibi keza şey e, yani diğer semavi dinler muharref de olsa o, o onlarda dahi böyle bir e, şey izin görmemiz mümkün değil. O ayrı bir veçesi olayı. Yani dolayısıyla ne olacak canım işte e, yani vahye e, kulak vermişsin, vermemişsin, dinlemişsin, dinlememişsin. O seni ilgilendirmez. Bazen o hani muhabbet oluyor ya. Hayır, ilgilendiriyor. Hepimizi ilgilendiriyor. Bir kere bunu gördük işte. E, ne bileyim dünyanın bir bölgesinde işte üç beş kişinin veya üç yüz beş yüz kişinin veya üç bin beş bin kişinin her neyse e, Allah'ın insan için rızık olarak takdir etmediği bir şeyi e, yemeye kalkmalarının e, sonucu değil mi? Bütün e, insanlık e, aleminin neredeyse yani tedbirler alınıyor da tedbirler alınmasa e, ne olacağını görüyoruz. Değil mi? Yani belki yüz milyonlarca şey bütün dünya yayılacak. Herkes bir şekilde geçirecek e, ve belki yüz milyonlarca e, insanın e, değil mi, ölümüne e, sebep verecek ki geçmişte işte en son yüz sene önce e, İspanyol gribi diye tanımlanan gene benzer bir şey. Gene kökene baktığımızda aynı e, coğrafya olarak gözüküyor. Orada da gene şey e, insan için e, rızık olarak takdir edilmeyen e, bir şeyi yeme e, çabasıyla bir şekilde irtibatlı e, olarak hani benzer bir şeyin yaşanması e, mümkün gözüküyor. Bu olmasın diye zaten.